Merhabalar, Nur'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köfte anlayışınıza farklılık getirecek patates köfte tarifi ile geldim. Üstelik hem çok ekonomik, hem lezzetli, hem de çok ve çok pratik. Gün sofralarınızın, yemeklerinizin, çay saatlerinizin favorisi olacak patates köfte tarifime buyurun hep birlikte geçelim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Patates köfte için malzemelerimiz: 1 yumurta, 4 dal taze soğan, 8-9 dal maydanoz, 2 dal dereotu, 3 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı kimyon, pul biber, karabiber, tuz, 1 soğan, kızartmak için sıvı yağ ve 3 adet patates. Evet, bugün sizlerle birlikte harika bir köfte yapacağız. Patates köftesi yapacağız bugün. Köfte anlayışımıza farklılık katacak harika bir lezzet olacak. Bunun için ben patatesimi, 3 adet patatesimi haşladım, rendeledim. Yine maydanozumu da ince ince kıydım. Maydanozumu da içerisine ekliyorum. Aynı şekilde taze soğanımı da ince ince kıydım. Taze soğanımı da içerisine ekliyorum. Dereotu da, ben dereotunu çok yakıştırıyorum. Eğer aranızda sevmeyeniniz varsa kullanmayabilirsiniz. Bir adet küçük soğanım vardı. Soğanımı rendeledim ve suyunu sıktım. Sizler de öyle yapın. Yine aynı şekilde bir adet yumurtam var. 3 yemek kaşığı unumu ve son olarak da baharatlarımı ekleyip güzel bir şekilde karıştıracağım. Önce bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Yapımı gerçekten çok kolay. Elinizin altında bulunan malzemelerinizle sofralarınıza farklılık katabilirsiniz. Özellikle haşlama yemeklerinin, et yemeklerinin ve tavuk yemeklerinin yanına çok ama çok yakışıyor tavuk yemeklerinin özellikle yanına çok yakışan bir tarif. Eğer sizler de benim gibi farklılık arıyorsanız, farklı tarifler arıyorsanız bu tarifimi mutlaka denemelisiniz. Evet, güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi elimle yoğuracağım. Patateslerinizi haşlayın. Haşladıktan sonra soğumasını bekleyin rendelemek için. Yoksa çok eziliyor. Bu da güzel bir görüntü vermiyor bize. O yüzden ben patateslerimi haşladım. Haşladıktan sonra soğuttum. Soğuttuktan sonra rendeledim.
Evet, ben köfte harcımı yoğurdum. Şimdi harcımdan ceviz büyüklüğünde parçalar alacağım. Elimle bu şekilde yuvarlayıp yaslayacağım. Hazırladığım köftemi servis tabağına alıyorum. İstenilen büyüklükte ve şekilde de yapabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde şekil vermeyi tercih ettim. Eğer patates elinize yapışır ve şekil vermekte zorluk çekerseniz hafif bir şekilde elinizi suya bastırıp şekil vermeniz daha kolay olur. Ben öyle yapıyorum. Elimi hafif bir şekilde suya bastırıp o şekilde şekil veriyorum. Evet. Tüm köftelerim bitene kadar aynı işleme devam edeceğim. Deneyenler tarafından tam not alan bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Gün sofralarınızın, çayınızın, hatta kahvaltılarınızın favorisi olacak yepyeni güzel bir tarif hazırladım sizler için. Bu ve bunun gibi birçok tarife de kanalıma abone olarak ulaşabilirsiniz. Evet, ben kızartmak için yağımı tavama aldım. Yağım ısındı. Köftelerimi de hazırladım bu şekilde. Şimdi hazırladığım köftelerimi ısınan yağımın içerisine ekliyorum. Köftelerim çok hızlı pişiyor. Sizler de o yüzden kontrol edin. Çok çabuk kızarıyorlar. Altı piştikten sonra diğer tarafını da çevirip diğer tarafını da kızarmaya bırakacağım. Patates köftelerimin altı kızardı. Şimdi bir çatal yardımıyla diğer tarafını çeviriyorum. Evet, köftelerim kızardı. Şimdi kızaran köftelerimi servis tabağına alıyorum. Çok kısa süre içerisinde kızarıyor. Yapımı da pişirmesi de gerçekten çok kolay. Evet, kızaran köftelerimi servis tabağına Evet, benim patates köftem hazır. Tek kelimeyle muhteşem oldu. Ben yoğurtla birlikte servis etmeyi tercih ettim. Siz dilerseniz ketçapla da servis edebilirsiniz. Köfte anlayışınıza farklılık katacak yepyeni bir tarif hazırlamış oldum sizler için. Bu ve bunun gibi birçok tarife de kanalıma abone olarak ulaşabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.